Herkese merhaba dostlar. Şimdi günlerdir biz Virtual tarafında altmış x, elli x, hatta bugün bir doksan x yaptık. Ee, çok soru geldiği için hızlıca anlatacağım. Bu ön satışlar nasıl gerçekleşiyor, ön satışlara nasıl katılacağız, puanları nasıl toplayacağız. Ee, ondan sonra hangi ön satışlara katılmamız gerekiyor, bunları tek tek anlatacağım. Öncelikle Virtuals nokta i o diye ben, e, aşağıya linki de bırakacağım. Bu siteye geliyoruz. Şurada bizim profilimiz var. Şu profile tıklıyoruz. Hemen View profil diyorum. Şurada X hesabımızı bağlıyoruz buraya. Kendi Twitter hesabımıza, X dediğimiz Twitter hesabımızı bağlıyoruz. MetaMask cüzdan adresimizi bağlıyoruz. MetaMask Base ağında çalışıyor bu. Ya Solana da bağlanıyor da, e, MetaMask'ı öneririm ben. Çünkü işlemleri ben yaklaşık iki haftadır MetaMask üzerinden yapıyorum. Base ağı üzerinden. Buradan geliyoruz. Şimdi şurada ön satışlar var. Hızlıca anlatacağım size. Şurada bunlar bitenler bu arada. Bu doksan x yaptı. Şu anda da doksan x yüz x civarı. Bu çok yapmadı. on beş x yaptı. altı x'e düştü. Bu yine altmış x yaptı. Bu yirmi miydi neydi? Bu da kırk x yaptı. Şunda yoktum bu arada. Şunlarda vardım. Şu şekilde hepsi yüksek yüksek kazançlar veriyor. Peki biz hepsine katılabiliyor muyuz? Puanımız varsa katılırız. Puan da nasıl elde ederiz onu da anlatırım. Bu arada puanı nasıl elde ederiz ona geçmeden önce şu all tarafına basıyoruz. Şimdi şurada projeler var. Pro-, bu arada sen de proje buraya koyabilirsin. Şurada Create New Agent, e, kısmında, e, yüz virtual karşılığında projeni ekleyebiliyorsun buraya. Orası bizi ilgilendirmez. Şimdi her proje başarılı değildir. Biz zaten ben Twitter üzerinden bu arada iyi projeleri paylaşıyorum. Ama sizin için bir ipucu olsun. Şu subs-, subscript telaffuz edemedim. Şu kısım yüzde yüz üzerine çıkarsa, e, bil ki proje birkaç x yapacak. Yani bu güveni veriyor bize. E, yine aynı şekilde bak bu yüzde iki nokta onda kalmış. Bu başarısız olacak. Başarısız olan projeye sen tokenlarını geri gönderiyorlar hesabına. Ön satışına katılmamış oluyorsun. Puanlarını da geri veriyorlar. Bu başarısız olacak yüksek ihtimalle. Daha yüzde on yedi nokta birde yüzde yüze ulaşamaz bu. Bu şekilde günlük üç dört tane proje var. Ama aralarında böyle haftada dört beş tane iyi proje çıkıyor. Hepsine tabii ki de katılmıyoruz. Twitter üzerinden ben de paylaşıyorum. Siz de kendi araştırmanızı yapabilirsiniz bununla ilgili. Twitter'da beş tane paylaştım dediğim gibi şu beş idi. Heh, bir, iki, üç, dört, beş, evet. Şu beşini paylaştım ben Twitter üzerinden.
Hepsi de doksan x, işte kırk x, elli x, altmış x yaptı. Sadece bu bir on beş x yaptı. Şu an altı x. Yani X dediğim kat aslında. Yani sen bin dolar koyarsan, ki bin dolar koyman imkansıza yakın bir şey. Çünkü herkes o kadar alım hakkı vermiyorlar. yüz dolar diyelim. yüz dolar koyduğunda doksan x ile senin paran direkt dokuz bin dolar oluyor. Yani öyle bir hesap yapabilirsin kendi hesabı kafanda. Neyse, şimdi nasıl ön satışlara katılıyoruz onu anlatıyorum. Şurada gördüğünüz gibi bak bir puan sistemi var. Bu arada benimkinde ünlem var. Ünlemin niçin olduğunu da birazdan size anlatacağım. Şurada bir puan sistemi var. Puanları elde etmek için belli, e, işlemler var. Yani yapmanız gerekenler var. Birincisi, şunu göstereyim. Şu Kaito'da hesabınızı geliyorsunuz. Kaito'ya bağlıyorsunuz. Yine Kaito'nun linkini de yorumlara da ekleyeceğim. Açıklamaya da ekleyeceğim. Hesabınızı ba- bağlıyorsunuz Kaito'ya. Ondan sonra, e, şeyle ilgili Virtual ekosistemiyle ilgili tweetler çıkıyorsunuz. Size puan veriyor. Birincisi bu. Tweet karşılığı puan veriyor. E, ikincisi, elinizde Virtuals token varsa puan veriyor. Yani elinize bir Virtuals token tutuyorsanız size şu Virgin puanlarını veriyor. Benim şu an sekiz bin beş yüz on puanım var. Bir diğeri, şu an bu yeni çıktı bu arada. Bak. Şurada stake ediyorsun. Karşılığında sana V Virtual veriyor. V Virtual. Yani Virtual'larını stake ediyorsun. Bak ben biraz stake ettim. beş yüz kırk dört altmış beş taşta altı yüz tane stake ettim. E, deneme amaçlı. Bana yirmi, bundan da iki, yirmi iki tane, e, V Virtual token vermiş bana. Bunun karşılığında hem airdrop alacağım ben hem de günlük Virgin puan alacağım. Bu puan, bu puanlara da biz ön satışlara katılıyoruz. Yani puanın ne kadar yüksekse, şöyle söyleyeyim sana. Puanın ne kadar yüksekse o kadar fazla sana alım hakkı veriyor. Olay bu. Şöyle bir tane projeye gelelim. Diyelim ki projeye katılacağım. Hemen geliyorum. Tabii ki de katılmayacağım. Sadece göstermek için geliyorum buraya. Projeye tıkladım. Hı. Şimdi şu kısmı görüyorsunuz. Şu kısım bizim için önemli. Ee, bu arada mobilden de bunu yapabiliyorsunuz. Şurada benim sekiz bin beş yüz puanım var. Bütün puanımı kullan diyorum. Çünkü yüksek alım hakkı almam lazım. Adam diyor ki sen bu puanına karşılık ben diyor sana yüz yetmiş dokuz virtual. Bu arada virtual token şu an iki dolar civarı. Sana yüz yetmiş dokuz virtual token'lık alım hakkı öneriyorum diyor. Çünkü senin bu puanına bu geliyor diyor. Maksimumda beş yüz altmış altı alabiliyorsun. Benim cüzdanda yüz altmış tane virtual token şu an kilitsiz duruyor. Örnek veriyorum yüz altmış üç geldim. Şuna basıyorum. Şuna bastığın anda hemen e, sisteme işliyor. Diyelim ki katılım çok yüksek oldu. Bana yüz altmış üç virtual'lık e, ön satış değil de yüz virtual'lık verdi. Bu sefer bana yüz virtual'lık bu token'dan verecek. altmış üç token'ımı, yani geri kalan altmış üç coin'imi de, virtual coin'imi de benim hesabıma gönderecek. Yani yüz virtual'lık alım hakkı elde etmiş oluyorum. Sistem bu. Peki benim kimden niye ünlem var? Onu anlatayım hemen size. Ben bunu bilmiyordum. Biraz e, ağır bir şekilde öğrenmiş oldum. Şimdi tokenları sen hemen satma diyor sana sistem. Sen hemen satabilirsin. Kilitsizdir hepsi. yüzde yüz açık kilitleri. E, elli x yaptı. Güzel bir para kazandın. on bin dolar, yirmi bin dolar. İstersen sat diyor. Ama diyor satarsan ben sana ceza veririm. Sen diyor, belki dokuz gündü bu arada, altı günü düşmüş. Sen diyor dokuz gün boyunca e, cezalı duruma düşeceksin. Sana puan vermeyeceğim dokuz gün boyunca. dokuz gün boyunca bana puan vermiyor sistem. Yani ve dokuz, o dokuz gün boyunca bir sürü projeyi kaçırıyorum. Ya şunu bak mesela şunun üzerinden göstereyim size. Zaten projeler genelde yükseliyor. Yani erken satanlar e, pişman da oluyor. Adam diyor ki erken satmayacaksın. Erken satma süresi de var bu arada. Bir hafta mı bir ay mı onu tam emin değilim. Öyle bir süreleri var bunların. Bak mesela şu listelendikten sonra şuradan millet sattı sıfır nokta on dörtten. Şu anda nerede sıfır nokta yirmi bir. Yani zaten üzerine yüzde otuz daha koydu. Şuradan bir doksan x yükselmişti. Şurada yetmiş beş x'ti galiba. Hemen şuraya geldi. Şu an yüz x üzerinde bu proje. Yani e, buradan satanlar hem zar yani zarar etmedi de erken sattı. Açgözlülük yaptı. Biraz karı düşük bir şekilde sattı. E, yetmiş beş x'te. Şurada satan adam yüz x'te satmış oluyor. Ama buranın ayrıca bir dezavantajı var. Buradan satan adam cezaya düştü. Çünkü çok çabuk sattı. Proje bunu peki niçin yapıyor? Diyor ki benim projeler, buradan çıkan projelerim yükselsin diyor. Ben yükselmesini istiyorum. Sen erken satarsan diyor satış baskısı oluşur. Bunun hiçbir anlam ve önemi olmaz diyor. Sistem bu. Yani erken satarsan şu cezayı yiyorsun. Bana sekiz bin beş yüz token ve, e, puan verdi bugün. Az önce verdi bu puanı. Bunun sebebi de şu. Yani benim tweetlerden puan vermiyor. Şundan puan verdi bana. Ben de virtual token var. Bunları kilitledim. Ee, bana bunun için puan veriyor. Siz burayı kilitlerseniz her türlü günlük puan alıyorsunuz. Ya şu sekiz bin beş yüz puan önceki ön satıştan bak size hemen bir hesap yapayım. Önceki ön satışta sekiz bin beş yüz puanla giren yaklaşık iki virtual aldı. Düşük bu arada aldı. O çünkü çok yüksekti. Genelde elli dolarlık falan alım hakkı veriyor. Yani bunu kırk x'te sattığınızı düşünürseniz iki bin dolar ediyor. Yani siz zaten kilitlediğiniz token miktarı iki bin dolar değil. Kilitlediğiniz miktar bin iki yüz dolar. Sana iki bin dolar kar bırakıyor. Yani öyle e, deli kazançlar var bu tarafta. Dediğim gibi bu şekilde hepsini bırakacağım linklerini buraya. E, hepsini anlattığımı düşünüyorum.
Gözümden kaçan bir şey var mı? Bu arada bizimki Genesis Launch. Gözümden kaçan herhangi bir şey yok. Yani bu şekilde buraya stake edip puan kazanabiliyorsunuz. Cüzdanda virtual token tutarak puan kazanabiliyorsunuz. E X C B diye Vader, E X C B gibi bu ekosistemin tokenlarını stake ederek puan kazanabiliyorsunuz. Ve Kaito'da yap dediğimiz olay, yani şuradan tweetler paylaşarak kazanabiliyorsunuz. Şunu unutmayın, sizin hesabınız bağlı değilse hem Kaito'ya hem Virtual'a hiç Twitter hesabınız e, puan almanız çok zor. Yani hem cüzdan adresinizi hem Twitter adresinizi bağlamayı unutmayın. İkisini de yapın. Yani Base ağını, cüzdanında Base ağını öneriyorum. Bir de Twitter hesabınızı bağlarsınız. Uzun uzun anlattım. Sebebi de e, iyice anlaşılsın diye.